Doktor, avukat, hakim, savcı, kaptan, pilot neredesiniz? Bilim insanı, yazılımcı, iç mimarlık çok havalı. Satış uzmanı, diyetisyen, drone pilotluğu ah yapabilsem. Çeşit çeşittir meslekler. Senin hayalin hangisi kanka? Veteriner, polis, hemşire, veri dedektifi bak nerede, nerede? Siber güvenlik uzmanı, sporcu, ressam, heykeltıraş. Bilgisayar, robotik, yapay zeka. Bu mühendisler harika. Çeşit çeşittir meslekler. Senin hayalin hangisi kanka?
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yaptığınızı sorabilir miyim?
Spor yapıyoruz.
Ben de oyun oynarız sanmıştım.
Oturmaktan sıkıldık. Biz de biraz hareket edelim dedik.
Keşke hem oyun oynayıp hem de spor yapabileceğimiz bir oyun olsaydı.
Var. Tek kale maç yapalım.
Ya hayır Ahmet, bize zorla futbol oynatamazsın artık.
Ve ben de artık futbol oynamaktan çok sıkıldım.
Tamam o zaman başka bir oyun bulalım.
Ne olabilir? Ne olabilir?
Buldum.
Ne buldun?
Hadi söylesene neymiş?
İstop.
Ne top?
İstop.
İsmi çok değişik.
Ben de ilk defa duyuyorum.
Peki nasıl oynanıyor?
Aslında çok basit. Topumuz var mı?
Evet var.
Burası çok engebeli. Basketbol sahasına geçelim.
Beni bekleyin.
Şimdi ne yapacağız?
Önce çember oluşturacağız. Sonra da elimdeki bu topu atabildiğim kadar havaya atacağım. Ve sizlerden birinin ismini söyleyeceğim.
Lütfen benim ismimi söyle. Hem kısacık hemen söylersin.
Ali'cim bir dur da oyunu anlayalım. Hem Handancığım kimin ismini söyleyeceğini çok iyi biliyor değil mi tatlım?
Arkadaşlar dinleyin lütfen.
Evet lütfen dinler misiniz?
Sizlerden ismini söylediğim kişi top yere düşmeden tutmak zorunda.
Eğlenceli bir oyuna benziyor.
Evet ben de sevdim.
Hadi başlayalım o zaman.
Doğa!
Ahmet!
Ali!
Hayır, bu oyun sayılmaz.
Nedenmiş o?
Tam topu tutacakken güneş yansıma yaptı. O yüzden tutamadım.
Güneş yansıma mı yaptı?
Nasıl yani?
Arkadaşlar, farkındaysanız benim gözlüğüm var. Gözlüğümün camı yansıma yaptı.
Ali doğru söylüyor. Ben de gözlük kullandığım için Ali'yi anlayabiliyorum. Bu tur sayılmaz yani.
Ya ama bu oyunun kurallarına aykırı.
Bence de.
Arkadaşlar, söylediğim şey bahane değil. Gerçek. Tamamen optikten kaynaklı.
Optik ne demek?
Optik, ışık ve görme olayları ile ilgilidir.
Ali'cim, bence sen göz doktoruna gidip gözlüğünü şikayet et. De ki gözlüğüm yansıma yaptığı için hiç top oynayamıyorum.
Eğer gözlüğümle ilgili bir sorunum varsa göz doktoruna değil, optisyene gitmem gerekir.
Optisyen ne?
Göz doktorunun yazdığı reçeteye göre gözlük veren kişi demek.
İlk defa duydum.
Ben biliyordum.
Ben de bilmiyordum.
Arkadaşlar, siz gözlük kullanmadığınız için ilk defa duyuyor olmanız normal. Haksız mıyım Handan?
Evet, doğru söylüyor arkadaşım.
Bir keresinde annem güneş gözlüğü alırken ona bir kişi yardım etmişti. O da mı optisyen?
Aa, güneş gözlüğü alırken de mi optisyenler yardımcı oluyor?
Evet, ama ben hiç güneş gözlüğü almadım.
Alsaydın güneş yansıma yapmazdı ve topu tutabilirdin.
Evet, haklı olabilirsin. Aslında çok güzel bir meslek optisyenlik. Benim gibi yıllardır gözlük kullanan birisi başkalarına daha iyi yardımcı olur.
Ne yani? Şimdi optisyen olmak için illa gözlük mü takmak gerekiyor?
Hayır tabii ki. Ama benim gözlük konusunda epey tecrübem var.
Sen optisyen mi olmak istiyorsun?
Evet.
Optisyen Ali.
Seni optisyen olarak hayal edebiliyorum.
Acaba ben optisyen olsam nasıl olurdu?
Muayeneden çıkınca reçetenle gel bana. Hangi gözlük uygun? Söylerim bak ben sana. Her şey daha net. Gözlüğünle bakınca konu göz ve gözlükse optisyen burada. Evet, bu yeni gözlüklerinizle her şeyi çok daha net göreceksiniz. Hayalin mesleğin olsun. O zaman mutlu.
Doğa Hanım, nasıl gidiyor optisyenlik stajı? Memnun musunuz?
Sizin gibi deneyimli bir optisyenin yanında staj yaptığım için çok şanslıyım Ali Bey.
Teşekkür ederim. Aklına takılan ne soru varsa çekinmeden sorabilirsin. Unutma, bilmemek değil, öğrenmemek ayıp.
O zaman hemen bir soru sorayım.
Tabii ki, dinliyorum.
Ali Bey, mesela şu kare çerçeveli gözlüğü yüz hatları yuvarlak olan birine verebilir miyiz?
Hayır, veremeyiz. Çünkü estetik durmaz.
Peki bu kural güneş gözlükleri için de geçerli mi?
Evet, sonuçta güneş gözlüğünün de çerçevesi var.
Aslında insanların yaşamını güzelleştiren bir mesleğimiz var, öyle değil mi?
Tabii ki. Optisyenler her yaş grubundan insanın doğru gözlüğü seçmesine yardımcı olurlar ve insanların hayata daha güzel bakmasını sağlarlar.
Gözlük kılıfına ne gerek var anlamıyorum. İnsanlar gözlüklerini takmadığı zaman ya yakasına asabilir ya da herhangi bir yere koyabilir.
Gözlük takılmadığı zamanlarda kılıfında saklanmalıdır.
Öyle mi?
Elbette camları çizilebilir, çerçevesi zarar görebilir.
Ben hiç bu açıdan düşünmemiştim.
Her açıdan düşünmemiz gerekiyor sevgili Doğa. Sonuçta işimiz insanların en iyi şekilde görmesini sağlamak.
Çok haklısınız Ali Bey. Peki siz optisyen olmaya nasıl karar verdiniz?
Henüz 8 yaşındaydım. Arkadaşlarımla parkta oynarken karar verdim.
Aa, çok erken yaşta karar vermişsiniz. Peki hangi oyunu oynuyordunuz?
Kolay gelsin.
Optik Ali'ye hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ablası, kızıma bir tane güneş gözlüğü alacaktık.
Tabii oturun şöyle. Nasıl bir model istiyordunuz?
Modeli çok önemli değil. İstop oynarken yansıma yapmasın bana yeter.
Demek ki stop oynarken yansıma yapmayan bir gözlük istiyorsun.
Evet.
O zaman ben size şu modeli önerebilirim.
Hayır, öneremeyiz.
Neden Ali Bey?
Çünkü daha hastamızın reçetesine bakmadık. Güneş gözlüğü de olsa numaralı gözlük kullanan birisi reçetesi olmadan asla gözlük alamaz.
Optik Ali Bey gerçekten söyledikleri kadar varmış. Siz işinizi hakkıyla yapan bir optisyensiniz. Aha. Buyurun, reçetemiz burada.
Tamam. Gözlük camı 2 güne kadar hazır olur.
Teşekkür ederim.
Cam hazır olunca stajyer optisyenimiz sizi arar. Ve çerçeveyi de beraber seçeriz.
Teşekkür ederiz Optik Ali Bey.
Bu silme bezi de İstop şampiyonumuza hediyemiz olsun.
Yaşasın, artık topları yakalayabileceğim.
İyi günler. Hadi gel kızım gidelim.
Bence Optikali ismi çok güzel. Hem Ali'ye de yakışmış.
Bence de.
Her yaştan insana yardımcı olabileceğim bir meslek.
Ve çok önemli. Çünkü gözlüğün her zaman seninle. Doğru gözlüğü seçmezsen büyük zorluk yaşarsın.
Peki Doğan'ın reçeteyi görmeden hemen çerçeve önermesine ne diyorsun? Optik Ali.
Henüz stajda olduğu için hoş görüyorum.
Biz daha o dersi görmedik, tamam mı?
Tabii tabii, kesin kesin. Hadi çak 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 çak.
Muayeneden çıkınca reçetenle gel bana, hangi gözlük uygun? Söylerim bak ben sana. Her şey daha net. Gözlüğünle bakınca konu göz ve gözlükse optisyen burada. Evet, bu yeni gözlüklerinizle her şeyi çok daha net göreceksiniz. Hayalin mesleğin olsun, o zaman mutlu olursun. Hayalin mesleğin olsun, o zaman mutlu olursun.